Herkese merhabalar. Ee, yaklaşık e, bir ay önce Çetin hocama gidip e, mide botoksu oldum. E, hiçbir e, ameliyat gibi düşünmeyin. Gayet çok basit bir şekilde endoskopi oluyorsunuz. Yaklaşık e, on beş yirmi dakikada bütün işlemleriniz bitmiş oluyor. E, hiçbir şey hissetmiyorsunuz. E, daha önce ben birçok diyet ve spor yapmış birisi olarak e, ve bunun sonuçları aldıktan sonra inancını kaybetmiş biri olarak e, işin açıkçası ya mide botoksu da olayım, hani ya her şeyi denedim, kilo veremiyorum, bir de mide botoksu deneyeyim madem deyip Çetin hocamın e, kapısına gittim. E, inanın e, bir ay içerisinde yani seksen altı doksan kilo arasında gidip gelirken e, bir ay sonunda e, yetmişli rakamlara düştüğümü gördüm. Ve bu benim e, kendime olan inancımı da yerine getirmeye başladı ve daha çok motivasyonumu yükseltti. Ve hiç aç kalmayarak e, altı öğün sağlıklı beslenerek e, bunu veriyorsunuz. E, ve gerçekten çok mutluyum. E, size de ilham olmasını diliyorum. E, benim gibi inancını kaybetmiş özellikle birisi olarak bunu söylüyorum. E, gönül rahatlığıyla yapabilir, gidebilirsiniz. Bu işlemi gönül rahatlığıyla yap, yaptırabilirsiniz. Hiç aç kalmayarak e, altı öğün sağlıklı beslenerek e, bunu veriyorsunuz. E, ve gerçekten çok mutluyum. E, size de ilham olmasını diliyorum. E, benim gibi inancını kaybetmiş özellikle birisi olarak bunu söylüyorum. E, gönül rahatlığıyla yapabilir, gidebilirsiniz. Bu işlemi gönül rahatlığıyla yap, yaptırabilirsiniz. Bir ay sonra zaten sonuçları görmeye başladığınızda iyi ki yaptırmışım ve iyi ki Çetin hocamla tanışmışım diyeceksiniz. Çetin hocam ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.